Night Cafe'ye hoş geldiniz. Hepimiz biliyoruz ki kolay pozisyonlardan çok zor pozisyonlar vardır. Ve bu oyunda ustalaşmak ancak zor sayıları alabilmek ile mümkündür. Büyük sayılar. Bugün Andreas Efler'in Büyük Sayılar kitabından 5 atış yapacağız. Andreas Dünya Kupası'nı kazandı, 6 kez Avusturya şampiyonu oldu ve başka bir sürü başarısı da var. Profesyonel eğitmendir ve bilardo camiasının en iyi kitaplarından yazmıştır. Web sitesine göz atın, bağlantıyı açıklamada bulabilirsin. Bu Efe kare atışı için hız, kleps ve falsonun kombinasyonu önemlidir. Yarım top oynayarak bu atış muhtemelen o kadar da zor değil. Kavisleri görüyor musun? Onlara hakim olmalısın. Burada bir zikzak dener miydin? Muhtemelen denemezdin. Brikol deneyelim. Sarıya varmak için iyi bir açı bulmak için böyle bir deneme yapabilirsin. Seni uyarmak istiyorum. Bu zor bir atış ve falsonun etkisini bilmek çok önemlidir. Burada sarı ve kırmızı topun yönleri dikkatini çekti mi? Bir banttan sonra kırmızı buradadır. Bu köşede buluşmak için isteka topu kırmızıdan biraz daha hızlı olmalıdır. Bu nedenle sarıya yarım toptan daha ince vur. Bu atış için yorumum yok. Bu pozisyonda tüm klasik brikol versiyonları çok zor ve hassastır. Bir zikzak oynayarak varış açısını azaltmaya çalış. Topunu çok klepsli ve çok hızlı vurmalısın ama fazla değil.
Kavisi görüyor musun? İşte bu. Çok mu zordu? Daha iyi çözümlerin var mı? Merak ettim. Onları yorumlara yaz. Güçlü kal, güvende kal, Night Cafe'de kal.